Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet, amil dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Üçüncü nev okuyacağız. Amillerin üçüncü nev'i. Evet, yine hatırlatalım. Biz dedik amile semai, yani Araplardan işittiğimiz amiller kırk dokuz taneydi. Bu kırk dokuz tanesi de beş nev'a ayrılıyordu. Birinci nev'i okuduk. İkinci nev'i de okuduk. Birinci nev harfi cerlerle ilgili. İkinci, ikinci nev hurufu müşebbehetül bil fiil, fiile benzeyen harfler. Onları da okuduk. Onların görevi de cer harflerin görevi isimlerin üzerine dahil olup isimleri cer yapıyorlardı, esreliyorlardı. E, hurufu müşebbehül fiil, fiile benzeyen harfler ise evet onlar da normal fiile benzeyen harfler e, altı tane görevleri isimleri e, nasip haberlerini raf yapıyorlardı. Burada bu amili e, bir gevide iki taneyi de fazlalaştırmıştı. La nefi cins bir de illa istisna münkata'da onları da e, fiile benzeyen harflere eklemişti. Üçüncü nev'e geldik. O beş, beş nev vardı. Amillerin beşinci nev, yani beş nev vardı. Sima, semai amiller. Üçüncüsü ise nev'u thalisu. Üçüncü ise harfani, iki harftirler. Yani amiller iki harftir. Yani bu üçüncü nev iki e, harftirler. Bu harfler de amildir. Yani bir görev yapıyorlar. Bir amelleri var. Bir işleri var. Evet. Dedik harfani iki harftirler. Yerfaani ref yaparlar. Yani ötre yaparlar. Neyi? El isme, ismi ref yapıyorlar. Ve yansibani nasbe yapıyor. El haber, haberlerini de nasb yapıyorlar. Değil mi? Yani ismin üzerine dahil olup isimlerini rafa, haberlerini ise nasb yapıyorlar. Yani hurufu müşebbeh hurufu müşebbehetül bil fiilin evet tam tersini. Mesela fiile benzeyen harfler isimlerini nasip, haberlerini raf yapıyorlardı. Bunlar ise tam tersi, isimlerini raf, haberlerini nasip yapıyorlar. Ve huma, bu iki harfte ma ve la. Evet, ma ve la el müşebbehatani bileyse. Leyseye benzeyen harfler. Bir de onlar hangileri? Ma bir de la. Evet, bunlar da e, isimlerin is, e, evet isimlerin üzerine dahil olup isimlerini rafa, haberlerini nasb yapıyorlar. Leyseye benzeyen. Nahu mallahu teala mütemekkinen bi mekanin. Bak, mallahu yani değildir. Allah, evet, Allahu Teala mütemekkinen bir mekani. Bir mekan, belli bir mekanı yok. Belli bir yeri yok. Mütemekkin değil yani diyemezsin Allah filan yerde, tahsis edemezsin. Mütemekkin değil. Yani duran, durmuş veya belli bir yeri yok. Değil mi?
Bak ma'e e, leyseye benzeyen diyeceğiz. Allah onun ismi raf yapmış. Teala sifet, mütemekkinen onun haberi oldu. Bak daha önce ma gelmeden önce Allahu mütemekkinundu. Bak Allahu mütemekkinun bir mekanin. Ee, bak yani Allahu mütemekkinun öyle diyelim. Ee, ma'yı getirdik. Yani manayı düşünmeksizin bunu masız diyoruz. Yani e, haşa Allah'a mekan nispet et, etmeksizin sadece gramer açısından dedim Allahu mütemekkinun bir mekanin. Yani manayı düşünmeksizin sadece gramer açısından mana anlaşılsın diye, yoksa haşa mana bozulur. Evet. Mallahu bak bu Allah, evet bu ma Allah'ı ötrelemiş isim yapmış. Şöyle yapacağız. Diyeceğiz ma leyse manasına gelen ma Allah lafzan merfu raf'ası damme ma'nın ismi oluyor. Teala sifet, mütemekkinen haber, lafzan mensup nesbesi e, fetha ile ma'nın ismi, B harfi cer mekanin mecrur car mecrur car, bu B, B harfi B harfi K, bir mekanin mekan ise mecrur cüm, e, caru mecrur mütemekkine taalluk ediyoruz. Bak burada ma hem amil değil mi? Amil oldu, bir görevi var. Görevi ne? İsmini raf yapmış. Bir de mütemekkinen o da e, ondan da bir görev yapmış. Nasıl görevi? Demek ki Allah'la mütemekkin ma'mul oldular. Onların i'rabları, hareketleri ise amel oldular. Bak bu ma ameldir. Bir görev yapmış. Raf ve nasb görevi yapmış. Ve la şey'un müşabihen lillahi teala. Hiçbir şey, ve la şey'un hiçbir şey müşabihen lillahi teala. Allah'a benzemiyor. Müşabihi benzeri yok. Bak la e, leyse anlamına gelen la mana leyse diyoruz. Şey'un onun ismi, müşabihen onun haberi, lam harfi cer lillahi mecrur caru mecrur müşebbihene taluk ediyoruz. Evet. Teala sifet. Bak burada la yine e, amildir. Ne yapmıştır? İsmini rafa, haberini nasip yapmıştır. Bir de e, amel, amil var, lam, ma'mul var, şey'ün müşabihen, amel var, görev var, yapılan iş var. O raf'a ile nesbe. Bunları bilmemiz lazım. Evet. Yani sürekli bu, bu, bu amil, bu ma'mul, bu amel e, söylüyorum, tekrarlıyorum. Yani e, bilinçaltımızda yerleşsin diye. Evet. En-nev'ur rabi'u beş nev'ti. Dördüncü nev ise hurufun bazı harflerdirler. Tansibu nesbe yaparlar. El fi'lel mudari'e. Fi'le mudari'i nesb yaparlar. Bak. En-nev'ur rabi'u hurufun. Bak. Hurufun nev'a e, haberi oldu. Bak. En-nev'ur rabi'u.
Değil mi? O errabi'u sıfat oldu. Hurufun ne oldu? Nev'a haber oldu. Evet. Tansibül fe'lel mudari'e. Bu el mudari'e ise fi'lenin sıfatı oldu. Bak hurufun. Dedik hurufun nev'unun haberi. En nev'ur rabi'u hurufun. Dördüncü nev bazı harflerdirler. Tansibül fe'le. Fiili nasb yaparlar. El mudari'e. O fiilin sıfatı da mudari olan fiil. Yani fiili mudari nasb yaparlar. Bazı harflerdirler. Fiili mudari'nin üzerine dahil olup fiili mudari mansup yaparlar. Yani mesela şöyle fiili mudariden bir misal getirelim. Yedribu. Bak şu anda onun sonu ne? Onun sonu ötre, damme diyoruz buna. Değil mi? Damme. Bak bu dammesini navasıplardan, bu o harflerden dedik ya, hurufun bazı harflerdirler. Tansibu nasb yaparlar. El fi'lel mudari'e, fi'l mudari'e. İşte o harflerden birisi değil mi? Ve hiye bak ve hiye arbaatun, dört tanedirler. Ve hiye arbaatu ahrufin, dört harflerdirler. El evvelu en. Bak şimdi en tedribe. Bak en getirelim. Fi'l mudari'i tedribu. Mesela tedribun üzerine şey getirelim. Ee, bu eni getir. En tedribe. Bak en tedribe. Bak bu idi o e, dammeyi, o ötreyi tebdil etti. Hasfetmiyor bak, değiştiriyor. Neyle değiştirdi o ötreyi? Üstünle değiştirdi. En tedribe. Değil mi? Bak fiil mudari nasip yaptı. Onlar da dedik vehiye arbaatun, evet vehiye arbaatu ahrufin. Onlar da dört harfler, dört harftirler. Evet. Bak şimdi ee, neyse bunu burada söylemeyelim. Belki e, şey olma, olmayacak. Temizle ilgili ahrufun yani erbaatın temizi olduğu. Bir de aynı zamanda mudafu ileyhi de diyebiliriz. Çünkü e, üçten ona kadar temizleri mec, mecmu mecrur gelir. Üç ona kadar mecrur mecmu gelir. Ahrufin hem e, temiz olmuş. Çünkü ahruf çoğuldur değil mi? Ne çoğulu? Yani buna hangi çoğul diyoruz? Cem'a kille. Değil mi? Cem'a kille buna diyoruz. Cem evet. Evet. Ve hiye arba'atu ahrufin. Onlar da yani fiili mudari'i nasb eden fiili mudari'i nasb eden e, dört tane harf. Aslında daha önceki mesela e, e, haşiyelerde e, diyorlar en-nasibatu arba'un ya hulam En, len, key, izen. Şöyle bir şiir yapıyorlar. Yani nasibatlar dört tanedir. Ey çocuk, ey çocuk. Evet. Nedirler? En, len, key, izen. Şöyle bir şiir halinde söylüyor. O da yani ezberlemesi kolay olsun diye bize ezberletiliyorlardı. Allah bize ders veren seydalarımıza Allah sağlık, sıhhat, uzun ömürler versin inşallah. Evet. Ve hiye arba'atu ahrufin. Onlar da dört harftirler. El evvelu yani fiili mudari'i nasb eden bir de amildirler. Birincisi en. Fiili mudari'i nasb eden birisi endir. Nahu uhibbu en ati en uti'a Allah Teala. Bak uhibbu, evet seviyorum. En uti'a Allah'a en uti'a Allah Teala, Allah'a itaat etmek istiyorum, seviyorum yani Allah'ın itaatini seviyorum. Bak uhibbu fiil. Faili müstetir ena yani ben, uhibbu ben. En nasibe diyoruz. Bak daha önce uti'u idi. Uti'ullâhe. Bak uti'u idi. Bak uti'u fiili mudari, evet. Nefse mütekellim vahdehu değil mi? Bak en geldi uti'u idi ya. En uti'a yaptı. Bak o üstünü yani o ötreyi daha önce uhibbu gibi uti'u idi. O uti o uti'u uti'a yaptı. Yani o dammeyi üstüne çevirdi. Bak bir amil oldu o zaman en. Bak amil oldu. Bir görev yaptı. Ha, o operasyon geçiren kelime de, işlem yapılan kelime de uti'a, onun yaptığı iş ne? O değiştirme işlemi. Yani o dammeyi fethaya çevirme işlemidir. O çevirme işine de, o, o harekeye de amel ve i'rab diyoruz. Evet. Ve thani ikinci nasip len. Nahu len yaghfirallahu teala lil kafirin. Bak len yaghfire bağışlamaz. Allahu Teala kafirleri bağışlamaz. Yani Allahu Teala kafirleri bağışlamaz. Yani çünkü ortak koşuyorlar. Allahu Teala bütün günahları affeder. Şirk hariç Allah'ı inkar eden, Allah'a ortak e, koşanları Allahu Teala affetmez. Bak len leni nasibe diyoruz buna. Yaghfire fiil. Bak yaghfiru idi. Len getirdik. Fiili mudari'i nasıl yaptı? Len yaghfire. Yaghfiru yaghfire. Bak demek ki len bir amil oldu. Ma'mul yaghfire. Yaghfire'den işlem yapılmış. O, o, o işleme, o dammeyi fethaya çevirme işlemine ise amel i'rab diyoruz. Allahu onun yaghfirenin faali, Teala sifet, lam harf cer, kafiri, car mecrur yaghfireye taluk ediyoruz. Evet.
Ve salisu, üçüncü harf ise key. Evet, fiil-i mudari nasb eden key. Nehu uhibbu tulel umri key uhassilel ilme. Bak, uhibbu seviyorum, istiyorum. Neyi istiyor? Tulel umri, ömrümün uzun olmasını istiyorum. Niçin? Niçin? Evet ne? Bak, key uhassile ilme. Ben ilmi tahsil edeyim diye ömrümün uzun olmasını isterim. Yani o kadar bak, o kadar yani bize ilim tahsilini, ilim öğrenmeyi sevdiriyor. Bak, insan hangi yaşta olursa olsun ilim öğrenmek yani demek ki çok güzel bir şey olduğu olduğu için e, burada misalde de bile getirmiş bize ilmi sevdirmek için. Uhibbu, istiyorum, seviyorum. Tulel umri, ömrümün uzun oluşunu istiyorum. Uzun olmasını istiyorum. Niçin? Key uhassilel ilme. Bak bu key, keyi nasibe diyoruz. Bak uhassile fi'li mudara uhassilu idi. Bak uhassilu idi. Key geldi. O ne yaptı? O fi'li mudari'i ötreden nesbeye çevirdi. Çünkü key nasibe. Evet. Key uhassile. Evet. Ve rabi'u, dördüncüsü ise bak uhibbu fi'l. Faal müstetir ene, tule mef'ul, umri mudafu ileyhi, key e, harfi nasibe, fi'li mudari nesb eden, uhassile fiil, faali müstetir ena, ilme mef'ul. Ve rabi'u, dördüncüsü ise izen. Yani fiili mudari nesb eden izendir. Nahu kavlike, senin sözün gibi izen tedhulel cennete. Sen bunu diyorsun. Kimin cevabında? Limen kale. Limen o, ki, o kimse için ki kale diyor. Üti'ullaha Teala. Birisi senin yanında diyor ki Üti'ullah'e. Ben Allah'a itaat ederim. O zaman sen de bunu cevabını veriyorsun. İzen o zaman eğer Allah'a itaat yaparsan tedhulil cennete, sen cennete girersin. Onun cevabından söylüyorsun. Bak. Birisi sana üti'ullah'e, evet. Bak limen kâle üti'ullaha Teala, ben Allah'a ibadet ederim. O zaman sen diyorsun ki bak bir e, cevap oldu. Değil mi? İzen tedhulil cennete. O zaman eğer ibadet yaparsan izen o zaman tedhulil cennete, sen cennete girersin. Bak tedhul, tedhul, tedhule. Bak tedhulu, tedhulu idi. Değil mi? İzen tedhule cennete. İzen tedhule. Bak tedhuluyu tedhuleye çevirdi. Sonunu nesb yaptı. Bak. İzen nesb harfleri tedhul yani faal müstetir ente, cennete mef'ul, limen, evet. Limen kâle, e, evet. Şimdi bak burada burada evet. O, o izen amil, bak izen amil Bak bir görev yapmış. O görevi ötreyi e, nasbe tebdil yapmış. Tedhule ise ma'mul, o harekesi ise amel i'rab. Evet. Bugün bugün e, bu kadar yeter. E, yarın Allah'ın izniyle Nev'ül Hamisu okuyacağız. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.